Merhaba arkadaşlar. T Y T konularından madde ve öz kütle ilişkisi. Kütle ve hacim maddelerin ortak özelliklerindendir. Maddenin birim hacminin kütlesine öz kütle veya yoğunluk denir. Öz kütle aynı sıcaklıktaki saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Öz kütle arkadaşlar bildiğiniz şey kütlenin hacmi oranıdır. M bölü V'dir. D ile gösterilir. Birimi gram bölü santimetre küptür. Daha çok bu konuda grafiklere karşılaşırız. Kütle hacim grafiği. Dolayısıyla bu grafiğin arkadaşlar eğimi yani tanjant teta yani karşı bölü komşu bize neyi verir? Yoğunluğu verir. Yoğunluğun ifadesi D eşittir M bölü V'dir. Arkadaşlar kütle hacim grafiği doğrusaldır. Bakın şuradaki gibi bir doğru boyunca hareket eder. Asla parabolik veya hiperbolik olmaz. Eğimi de yani burada önce söylemiş olduğumuz tanjant alfa dediğimiz şey sabittir. Eğimi büyük olanın yoğunluğu büyüktür. Mesela burada K'nın yoğunluğu L'den daha büyüktür. Çünkü o daha dik duruyor. Yani eğimi daha büyüktür. Arkadaşlar bir gram suyun yoğunluğu ile bir ton suyun yoğunluğu aynıdır. Demek ki kütleye göre ne yapmıyor? Yoğunluk değişmiyor. Aynı şekilde bir litre suyun yoğunluğu ile bir bardak suyun veya bir ton suyun yoğunluğu değişmez. Yani hacme göre de yoğunluk ne yapmıyor? Değişmiyor demektir. Katı ve sıvıların öz kütlesi yalnız sıcaklıkla değişir. Sıvılar sıkıştırılamazlar. Sıcaklığı değişen katı ve sıvının öz kütlesi sabit kaldığı halde hacmi değişir. Kütlesi sabit kaldığı halde. Pardon. Kütlesi sabit kaldığı halde hacmi değişir. Öz kütle sıcaklıkla ters orantılıdır. Yani sıcaklığı artan bir cismin hacmi artar. Hacmi artarsa ne olur? M bölü V'den dolayı paydası artarsa ne olur? Değerimiz küçülür. Sıcaklığı artan maddenin öz kütlesi azalır. Sıcaklığı azalan maddenin yani soğuyan maddenin öz kütlesi artar. Su burada istisnadır. Biraz ezber bilgi ancak bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Artı dört derecede suyun yoğunluğu yani öz kütlesi maksimum değerdedir. Onun için denizlerin dibinde ve okyanusların altında nedir arkadaşlar? Su artı dört derecededir. Donacağı zaman yani sıfır dereceye geleceği zaman ne olur? Su tekrar geri en üste çıkar. Su üstten donmaya başlar.
Artı dört dereceden sonra suyun sıcaklığı artarsa da azalırsa da öz kütlesi ne yapar? Azalır. Onun için öz kütlesi azalan su da ne yapar? Okyanusun dibinde değil en üst tabakasına çıkar. Arkadaşlar karışımlar, biliyorsunuz bir cismin kütlesinin hacmine oranı neydi? Yoğunluktu. Eğer bu sütü, balı, yağı karıştırırsanız ne olur? O zaman bunların kütlelerinin toplamının hacimlerinin toplamına oranı bize neyi verir? Karışımların yoğunluğunu verir. Arkadaşlar şöyle bir ezber bilgimiz var. Hacim konusunda bize lazım. Ancak Ö S Y M bilin ki arkadaşlar T Y T'de böyle matematiksel ifadeler üzerinde çok fazla durmuyor. Bu sormaz anlamına da gelmez. Bu bir küredir. Kürenin hacim formülü nedir arkadaşlar? dört bölü üç pi r küp. Ezbere bileceğim. Eğer bunun yarıçapı iki santimetre ise geçiyorum ben yerine yazıyorum. Sonucu buluyorum. Silindirin hacmi pi r kare çarpı h. Verilen değerleri yarıçap burada, yükseklik h burada. Yerine yazıyorum, sonucu buluyorum. Bir dikdörtgenler prizması A çarpı B çarpı C üç boyutunun çarpımıyla ne yapabiliyorum ben? Prizmanın hacmini bulabiliyorum. Şöyle basit bir örnek üzerinde duralım. Kütle hacim grafiği verilen X ve Y cisimlerinin yoğunluklarını bulalım. Arkadaşlar şunu biliyorum ben. Grafiğin kütlesinden grafiğe bir dik çiziyorum. Oradan hacme iniyorum. Dolayısıyla kırk gramının beş santimetre küp olduğunu görüyorum. kırk bölü beş bize neyi verir? X'in yoğunluğunu verir. Y'ye bakıyorum ben. Y'nin de yirmi gramının on santimetre küp olduğunu görüyorum ben. yirmi bölü on ikiyi verir. Peki eşit hacimli karışımları ne olur? Arkadaşlar eşit hacimli karışımlarda ezber bir formül olmakla beraber onu geçiyorum ben. Şöyle yapacağım ben. Her ikisinde on santimetre küp alalım. Yani hem X'ten hem Y'den on santimetre küp alarak da ne yapacağım? Bir karışım elde edeceğim. Acaba bunun yoğunluğu nasıl olur sorusunun cevabını arıyorum. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? X'in beş santimetre küpü kırk gram. O zaman on santimetre küpü ne olur? seksen gram. Y'nin on santimetre küpü yirmi gram. O yirmi gramı da aldım. Kütlelerin toplamı bölü hacimler. Hacimleri ne aldım zaten? on, on aldım. yüz bölü yirmi eşittir beş çıkar. Şuraya bakar mısınız bir örnek? Boş bir şişe kırk iki gram. Su ile dolunca yüz on iki gram. Anlıyorum ki ben içerisinde yetmiş gram ne var? Su var. yetmiş gram su yoğunluğu bir olduğu için de yetmiş santimetre küp. Bu neyi verir bize arkadaşlar? Kabımızın hacmini verir. Aynı şişe gliserinle doldurulunca yüz yirmi altı gram geliyor. Dolayısıyla gliserin kaç grammış? seksen dört gram. Peki gliserin neyi doldurdu? Aynı şişeyi doldurdu. O zaman bunun hacmi de nedir yine? yetmiştir. seksen dört bölü yetmiş bize neyi verir arkadaşlar? Gliserinin yoğunluğunu verir.
Fizik giriş bölümünde arkadaşlar temel büyüklükler, vazgeçilmez bilmemiz gereken ifadelerdir. Bunları lütfen ezbere bilelim arkadaşlar. Uzunluk, L ile gösterilir, metre, sembolü M'dir. Kütle, zaman, akım şiddeti, sıcaklık, madde miktarı ve ışık şiddeti. Bunlar aynı zamanda hem temel büyüklük hem de skaler büyüklükler. Bunları ezbere bileceğiz arkadaşlar. Maddenin ortak özellikleri. Kütle, değişmeyen madde miktarıdır. Hacim, boşluktaki doldurma özelliği, eylemsizlik, buraya dikkat edin. Bir cisim ya duruyor ya da hareket ediyordur. Bu maddenin bir ortak özelliği arkadaşlar. Bütün maddeler ya duruyordur ya da hareket ediyordur. Aynen şöyle olduğu gibi. Bütün maddelerin kütlesi vardır. Bütün maddelerin hacmi vardır. Ve bütün maddeler ya duruyordur ya da hareket ediyordur. Tanecikli yapı neydi? Atomlardan oluşmaktır. Maddelerin atomlardan oluşması. Arkadaşlar atomun çekirdeği ile elektronlar arasında boşluk vardır. Atomların arasında, çünkü atomlar küreseldir. Yan yana geldikleri zaman aralarında boşluk kalır. Dolayısıyla bir de ne vardır? Elektrikli yapısı vardır. Atomlar, elektronlar ve protonlardan oluştuğu için protonlar ve elektronlardan oluşmak da maddenin nesidir? Ortak özelliğidir. Yüklü olması da nedir? Atom maddelerin ortak özellikleridir. Maddenin halleri nedir? Katı, rigid maddelerdir, esnemezler. Sıvı akışkanlardır, sıkıştırılamazlar. En büyük özellikleri bu. Gaz uçucu maddelerdir. Sıkıştırılabilir, esneyebilir, bütün özellikleri var. Bir de ne var arkadaşlar? Plazma, katı sıvı gaz ve plazma. Maddenin iyonlu yapısıdır basitçe. Ancak neyi bilmemiz lazım? Hadi özelliklerine bakalım. Plazmanın özellikleri. İyonize olmuş gazdır. Pozitif ve negatif yüklerden oluştuğu halde elektriksel olaraktan nötrdür. Demek ki pozitif ve negatif yüklerin sayısı birbirlerine eşittir. Elektrik ve manyetik alandan etkilenirler. Çünkü yükler sürekli hareket halinde. Elektriği ve ısıyı iyi iletirler. Çok hareketli parçalar var içerisinde. Kimyasal etkileşimleri çok hızlıdır. Yüklerden kaynaklanıyor arkadaşlar. Evrenin yüzde doksan dokuzu plazmadır. Yüksek sıcaklık ve enerji yoğunluğuna sahiptirler. Maddenin plazma halinde bulunduğu durumlar yıldızlar, güneş, yıldızlar arası veya gezegenler arası ortam, mum alevi, yıldırım, soğuk plazmadır. Buna dikkat edin. Yıldırım soğuk plazmadır. Kutup ışıkları zaten soğuk plazma. Neon lambası, buna belki led lambalarda ne yapabilirsiniz? Koyabilirsiniz. Floresan lamba, plazma topu, bunlardan güneş ve yıldızlar arkadaşlar sıcak, diğerleri nedir? Soğuk plazmalardır.
Yine bize giriş bölümlerinden fiziksel değişim ve kimyasal değişim. Suyun buhar haline gelmesi, suyun donması, buzun erimesi, tebeşirin toz haline getirilmesi, kağıdın buruşturulması, yırtılması, ağaçtan mobilyaların yapılması nedir arkadaşlar? Fiziksel değişimdir. Kimyasal değişim nedir? Yanma. Yani oksitlenme dediğimiz şey aslında. Odunun yanması, kömürün yanması. Pla-, paslanma bir oksitlenmedir. Demirin oksijenle tepkimeye girmesi. Çürüme arkadaşlar meyvelerin çürümesi. Mayalanma sütün yoğurt veya peynire dönüşmesi. Küflenme ekmeğin biliyorsunuz peynirin küflenmesi. Elektroliz sudan hidrojen ve oksijen elde edilmesi de nedir? Kimyasal bir değişimdir. Fotosentez zaten bir besin üretmektir. Kimyasal bir değişimdir. Ve reaksiyonlarımız, kimyasal reaksiyonlar nedir? Kimyasal değişimlerdir. Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere.